Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta mesela biz katil örümcek olacağız. Birilerini kovalayıp öldüreceğiz. Yoksa başkaları katil örümcek olup biz onlardan kaçacağız. Oyuna başlayalım. Oyun önceden başlamış bile. Ben yeni giriyorum. Aha. Oyun kasıyor ya biraz sanki. Ben karakterimin değiştirdim bu arada. Yukarı çıkacağım. Dokunma tuşu yok heh, geldi. Oha, ne kadar hızlı koşuyor örümcek. Kırmızı anahtar. Açalım. Mavi anahtar yukarı. Ben daha önce bir kere oynadım bu oyunu. Biliyorum o yüzden. Ne var? Heh, C dört. Roblox serverlarından C S G O serverlarına geçeceğiz herhalde. C S G O'da herhalde. Bu yoktu ya herhalde. Yok, burası değil, arka tarafa gideceğiz. Daha önce oynadım. Biliyorum arkadaşlar. Bu C dörtü de buraya koyacağız. Patlıyor. Gir içeri. He, bundan alacağız. Onunu. Oha. Yuh abicim, nasıl atladın lan bir anda? Heh. Levyeyi aldım. Levyeyi alırım elime. En sevdiğim yemek bezelye. Hayır, hayır, ölüyorum. Kaç, kaç, kaç. Kırdım. Başka bir yerde kıracağız bunu. Bu biraz daha ihtiyacımız var.
Kapat kapat. Koşar. Koş. Turuncu anahtar lazım. Açtım mı lan? Allah. Oyun kasıyor, bir de zor oynuyor. Bana anahtar gerek lan. Anlamadım ben ya. Bir yukarı çıkayım, açmışlar mı herhalde? Elimde de levyeyle geziyor. E tamam, burayı açtık. Hadi canım. Gelme, gel, gel. Hayır. Arkadaşlar, ben video çekmeden önce birkaç kez oynadım yani. Birkaç kez oynadım, bitirmiştim bir kere. Çocuk kaçsana ya. Bu oyunda ben hiç şey olamıyorum arkadaşlar, örümcek. İki kişi kalmış lan. Ne yapıyorsun? Bu gitti bu kelle paça çorbası. Hadi ya. İki dakika buradan mı bekleyeceğim? Aha! Başkaları da gelmiş oyuna. Yeni girenler var. Bu çocuk ne yapıyor burada?
Öldür şunu da oyun bitsin arkadaşım. Şunu da öldür, öbürünü de öldür. Oyun bitiyor zaten. Bir de oyunu bitiriyormuş. Bakın sana anahtar orada. Sana yerini öğrendik. Ve öldü. Bir tek bu kelle paça çorbası kaldı. Lan gerizekalı ha. En sonunda oyun bitti ya. Arkadaşım deli misiniz nesiniz ya? Oyuna bir de yeni gelenler var. Onlar yüzünden şey oluyor. Bak bir kişi daha gelmiş. Üç kişi daha geldi. Onları da öldürecek. Bakın geberecek. Orada mı? Ana arkadan çıktı lan. İki kişi kaldı. Şunları da gebertti. Bir kişi kaldı lan hadi. Aa böcek ilacını aldı hadi. Ona sıkacak bak. Tam yakalıyordu sıktı valla. Tamam. Ne yapıyorsun la? Onu al. Ya ağa takıldı. Birazdan çıkar da ya. Aha gel lütfen. Öldür şunu da oyun bitsin. Oyun bitsin. Her gelen oyunu bitirmeyin diyor. Öldür şunu. Öldür. Kapıyı suratına kapattı. Atlayacaksın mı? Aa bakın atlayıp taktik yaptı. üç, iki, bir. Game over. Oha dokuz dakika olmuş. Oyuna başlıyoruz.
Hadi bakalım. Oyunda dört kişi var. İnşallah ben Spider olurum da. İnşallah ben örümcek olurum. Kafanıza kafanıza indireceğim. Ne bakıyorsunuz ya? Televizyon mu izliyorsunuz? Kafasına bir tane vursanız da sokacak sizi. Aha o kız. O kız örümcek oluyor. E tamam, örümcek soktu da o hareketler ne? Çarpıldım. Çarpıldın mı ne? Şu an dede konuşuyor. Dede yeter, bir sus. Bir sus. Tamam bir sus. Deli dede ya. Dede gidiyor. Bak ölecek kesin. Run, kaç diyor. Koş. Koş dedi bana. Kaçıyorum. Seni de bırakacağım burada. Geldik. <coughs> Şimdi koş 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 koş. Direkten kırmızı anahtarı alıyoruz. Kırmızı anahtar. Kırmızı levye. Açıl. Söktüm bile. Aa, sarı anahtar yerine bu vardı. Fark ettiniz mi? E tamam. He, bu pil de lazım ama. Aa, bende levye var la. Levye var. Bunu üstte kullanacağız. Üst katta. Aha. Orada. Üst katta kullanacağız. Burada işte.
E tamam anladık da yani. Açtık. Şimdi arkadaşlar bize turuncu anahtarı verin. Turuncu anahtar lazım. Böcek ilacını sıkacağız. Ondan. Şimdi örümcek hala burada mı? Hayır. Durun arkadaşlar. Birazdan ha, geçti. C dördü bulmamız gerek. Hayır. Zıkkımın kökü ne yapıyorsun? Oyundan mı çıktın zıkkımın kökü? Hayır. Hayır. Ya sarı anahtar bende ama. Oyunu kaybedersiniz. Bakan bir bunlara. E, yedi dakikada oyunu bitireceğiz bir de. Gerizekalı onu ne yapıyorsun? O pil kulübeye gidecek. Kulübeye takacaksın. Ana müzik geldi. Zaten müzik yoktu. Bir sesini kısayım. Ya ne yapıyorsun? Gidip kulübeye taksana onu. Hiçbir şey bilmiyor bu da ya. Oraya değil, geri geri. Dümdüz geriye git. Çıkmaya çalışıyor. Bu kız deli ya. Gerizekalı o tarafta. Hı. Ha sonunda şu kız taktı ya. Kapıyı kafasına kapattı.
Bunu da öldürdü. Aha, oyun yeniden başlıyor. Play. <coughs> Oyuna yeni kişi gelmiş. Haydi bakalım başlıyoruz. Abi kişi oyundan çıktı. Ha, tekrar gelmiş. Gitti geldi herhalde, interneti kesildi. E bekliyoruz. Ben Spider alayım lütfen. Ben Spider olayım. Ben Spider olayım ya. Ya ben hiç olmuyorum zaten arkadaşlar. Benim şansım yüzde sıfır yani. Hiç olmuyorum ben. Tamam dede bir sus. Heh, ben oyuna başladım. Bunlar hala hikaye dinliyor. Aa, kırmızı anahtar. Ya! Salak, yukarıya mı gireceksin? Orası mavi anahtar için. Mal. Gel göstereyim sana burası. Buraya gireceğiz. Gerçi ben de unuttum da. Bak burada. Gerizekalı. Mal bu ya. Lan orası değil. Kırmızı anahtar buraya için. Heh, mavi anahtarı al. Mavi anahtar da orası için. Mal ya, renkleri bilmiyor. Haydi canım. Buraya takıla takıla geçeceğiz o zaman. Geliyor kelle paça. Ben girmem. Ben girmem. Kelle paça çorbası ne yapıyor? Aç orayı.
Dur. Aha, C dördü buldum. Gidip C dört ile patlatalım orayı. Şu tarafa tam geçeceğim. Hadi. Kelle paça. Kelle paça geliyor. Kelle paça geliyor. Hayır. Suratına kapattım. Arkadaşlar ona fake atacağım, merak etmeyin. Tabii fake'im işe yararsa. Ben bu fake'i <laughs> çok kullanıyorum. Her zaman bu fake'i yaparım ben arkadaşlar. Gel. Kapıyı suratına kaparım işte böyle. Siktir git. Gelin beyler. Aa, ablarım. Ben o şeyin yerini biliyorum da. Hayır. Beni kaptı. Kendimi kurtarım. Üstüme gelirsen herhalde ezersin onu. Ya. yirmi dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bu çocukla bitiriş yapacağım. Bay bay.